Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an saat gecenin 3'ü 27, 03.27 gece. Sırf siz izleyin diye, bilin diye, bilgi sahibi olun diye video paylaşıp, video çekip paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de onun için emeğe saygı olsun diye beğenin <clears throat> ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. En son zaten 58 bin liradan bozmuştum. Yani yatırdığım 50 bin lira 58 bin liraya çıkmıştı. 58 bin liradan bozmuştum. Bugün arkadaşlar 58 bin liraya şey aldım. Atom aldım. Şurada gördüğünüz atom. 58 bin liralık atom aldım arkadaşlar. Şu an atomun satış değeri 40.05. Ben karışık fiyatlardan aldım arkadaşlar. 31.25, 30, oh pardon, 39.25, 39.34, 39.35. Yani aldıkça yükseliyordu diye ben daha biri aldım arkadaşlar. Yani toplam 50 bin lira yatırmıştım zaten. 58 olmuştu. 58'den bozmuştum. Bir ara verdim. Bir haftalığına falan bir şey almadım ama atom yerinde rahat durmadığı için maşallah aynı atom bombası gibi. Onun için atoma yatırdım arkadaşlar. Şu an 59.300 lira, yani ortalama şimdi ben bozarsam 59.000 liradan bozarım, yani 1000 lira kazanmış olurum arkadaşlar. Ben şurada bozmayacağım. Şöyle yaptım. Açık emir verdim. <clears throat> 44'ten emir verdim arkadaşlar. Yani 44'ten emir kalsın artık, düşer mi yükselir mi? Şu an atom hemen hemen ortalama bugüne kadarki en yüksek seviyesinde. Sadece atom değil, bütün coinler öyle. Bütün coinler, yani bu kaç senedir ben buradayım, bu coin işindeyim. Ama ilk defa ben bu coinleri bu fiyatta gördüm. İlk defa bu coinler bu fiyata geldi arkadaşlar. Yani benim bilgime kadar. Benden önce artık nasıl olmuşsa ne olmuşsa onu bilmiyorum. Ama ben ilk defa şu fiyatlarda gördüm coinleri. Tekrar yükseldi galiba. 59.700 oldu. Neyse, ben açık emrimi vermişim artık. 44'te vermişim. Artık o isterse 50 olsun, isterse 100 olsun, beni ilgilendirmez. 44'ten de sattığım zaman arkadaşlar, yani bana kalan da kötü bir para değil, güzel bir para kalıyor yani. Ortalama 44'ten sattığım zaman ne kadar kalıyor? 14.79.72 desek 65 bin lira yapıyor. Yani ortalama 58 desek 7 bin lira para kazanmış oluyorum 2 ay içinde. Yani 2 ay sürmedi de 1 ay.
2 ay sürmedi bence ama yine de 2 ay diyelim. Şimdi atomun tarihine bakalım arkadaşlar. Son bir senede atomun son bir senelik seviyesine bakalım. Bakalım atom son bir sene içinde ne kadar olmuş ve ne kadardan geri gelmiş. Ona bakalım arkadaşlar. Atom Türk lirası. <clears throat> Şuradan bakalım. Tarihsel verilerden bakalım. Tarihsel veriler haftalık, günlük. Ağustos çeker mi acaba? Ağustos çekmiyor. O zaman Eylül'ün birine gidelim. Eylül'ün birinden itibaren bugüne kadar. En düşük seviyesi 10.72. Bugüne kadar yani son bir sene içindeki en düşük seviyesi 10.72. Son bir sene içindeki en yüksek seviyesi de 40.38. 40.38 <clears throat> ise şu anki seviyesi. Şu anki seviyesi yani bugüne kadar bu bir yıl içinde de ilk defa bu seviyeye çıkmış. Normalde 10.72. Ama bu hafta çok kötü şeyler dönüyor ortalıkta ama ne? Bu hafta ne oluyor anlamadım gitti ya. Dolar uçtu, bütün coinler uçtu, euro uçtu, altın uçtu, ne desen. Ne desen uçtu. Örnek koltuğa bak ya, holoya bak ya. Holoya bak ya, bir zamanlar kaçtan alıp kaça satıyordum ya. 30'dan aldığım zamanlar oldu ya holo. Bak ya. Holon tarihine bir bakalım hele. Son bir senelik tarihine. Holonun bir senelik tarihine bakalım. Aha. 2019 Ağustos 1. Bakın son bir sene içinde 0.053 en düşük, en yüksek ise 0.063. Yani normalde baktığımız zaman gözden fazla yükselmemiş görünüyor ama oranı çok düşük olduğu için baya bir iyi bir yükseliş olmuş yani. Ortalama 0.10 kadar yükseliş olmuş. Yani 5'te 10, %10, pardon %20. %20 yükselmiş yani bir sene içinde, son bir sene içinde. İyi aslında da kötü değil. Yani fiyatı düşük olduğu için normal yani bence.
Onun dışında ya bu TRX var ya, tam bir lanet ya. Sırf düşüyordu diye, habire düşüyordu, habire düşüyordu diye bu son satışımı zarardan sattım. Mesela bu satışımı en son satışımı zarardan sattım. Örnek en son satışım ne kadar? 116'dan vermişim. 9416 liraydı. Ne kadardan almıştım ben onu? Burada görünmüyor. Burada göstermiyor. 10.000 liraya almıştım. Yani 600 lira ortalama oradan zarar ettim. Aslında zarar değil, kardan zarar yani. <clears throat> Kardan zarar o aslında. Yani bunu da kaça almıştım? 46.600'e aldığımı 47.300'e sattım. Yani hemen hemen kafa kafaya çıktım ya aslında. Bir zararım olmadı ama gene de şu seviyede satmış olsaydım, 10.000 liraya bu seviyede satmış olsaydım örnek ne kadardı? 81 178. Yani 10.000 lirayı şu seviyede satmış olsaydım 12.745 lira. 10 liradan bile 2700 lira para kalıyordu ya. 2750 lira. Ama sağlık olsun yani, herkes şans işi arkadaşlar bu. Mesela bu parayla da yanlışlıkla doların kuruna baktım. 58 bin lirayla doların kuruna baktım derken yanlışlıkla doları satın aldım. Şurada mesela 7.26'dan alıp 7.20'den sattım arkadaşlar. Yani orada 3000 lira zarar ettim. Tekrar 58 bin liram 55 bin liraya düştü. 55 bin liraya düştü. 55 bin liraya şey aldım. XTZ aldım. XTZ aldım. 27.13'ten aldım. 27.12'den aldım. 27.05'ten aldım. 26.99'dan aldım. Yani aldım da aldım. Toplam 55 bin liralık aldım. 28.50'den sattım. Tekrardan 58 bin liraya ulaştırdım yani. 58 bin liraya ulaştırdıktan sonra da atom aldım arkadaşlar. Atom aldım. Bakalım atom nasıl olacak, ne yapacak, nerelere kadar gidecek. Şu an onu bekleyeyim. Şu an satarsam ne kadar yapar? 14.79 desek nokta 72. Şu an 59.600 lira. Aslında kötü para değil ama gene de ben 44'ten satış emri vermişim. Bekleyeyim, bir sabaha kadar bekleyeyim. Şimdi uyku zamanı zaten. Saat geç oldu. 59 649.
Neyse bir bakalım yarın ne oluyor ne olmuyor, ona göre tekrardan paylaşım yaparım arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiğiniz için ayrıyeten teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size zahmet. Yani ben de sonuçta emek harcıyorum. Siz de emeğe saygı gösterin yani. Yani burada sormak istediğiniz bir şey olursa, ne olursa sorabilirsiniz arkadaşlar bana. Cümleten hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.